Niye? Çünkü yeteri kadar destek yok. Abi ben fitness'la uğraşıyorum kendi çapımda. Antrenör değilim ama gençlere olabildiğince destek vermeye çalışıyorum. Psikolojik olarak, natürel bir şekilde de ilerleyebileceklerini göstermeye çalışıyorum. Sağlık için yapmaları gerektiğini söylüyorum. Tişörtü doldurmalarını söylüyorum. Tişörtü doldursunlar. Bu onlara yeter. Yeteri kadar da tatmin eder zaten. Bunu aşılamaya çalışıyorum. Bilgilerle kafalarını karıştırmak istemiyorum. Çok fazla bilgi kirliliği var. Olabildiğince düz bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. İyi de kendi çapımızda işte ufak tefek yapıyoruz yani. Çünkü bazen video atıyorum, görüyorum bazı denksiz insanlar diyor, iki gün spor yapan herkes işte antrenör oluyor falan. Ya arkadaşım, ben antrenör değilim diyorum. Ben sadece gençlere tecrübe aktarmaya çalışıyorum diyorum. Anlatabildim mi? Gençleri olabildiğince motive etmeye çalışıyorum. Yani evde de olsa bir şeyleri yapabileceklerini, parkta olsa belediyenin kurduğu aletler var. Orada bile olsa güzel vücutlar yapabileceklerini göstermeye çalışıyorum, motive etmeye çalışıyorum. Yani illa her şey dört dörtlük olmaz arkadaşlar.